Sevgili Melis Hanım merhaba, nasılsın?
İyiyim hocam, teşekkür ederim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Siz de iyi misiniz?
Ya aşağı yukarı dokuz yıldan fazla, on yıl kadar bir zaman geçmiş.
Yaklaşık on yıl kadar oldu hocam.
Evet, yüz gençleştirme.
iki Şubat diye hatırlıyordum ama evet asistanınız bir Şubat dedi bana.
Değil mi? Bir yüz gençleştirme operasyonu sonrası on yıllık süreç bizim için çok anlamlıdır. Bana soruyorlar işte bu ne kadar gider bu sonuç diyorlar. Ben diyorum ki ortalama beş ila on beş yıl gider. Sizinkisi on yıl olmuş.
Aynen hocam, doğrudur. on yıl.
Gayet de güzel duruyor, gayet de hoş duruyor. Ama tabii bunun sonu yok.
Teşekkür ederim.
Güzelin daha güzeli değil mi?
Ee, kesinlikle.
Gencin daha genci olabiliyor.
Kesin, kesinlikle.
Bunlarda bir şüphe yok. Ama on yıllık bir süreç açısından çok mutlu oldum.
<laughs>
Nazik ziyaretin için.
Ee, ve çok teşekkür ederim hocam. Ben de çok mutlu oldum sonuçtan. Mutlu olduğum için tekrar gelip kendimi sizin ehil ellerinize teslim etmek istedim.
Ay, ay çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ayaklarına sağlık.
Ee, yine mutlu olacağımdan eminim.
Tabii ki inşallah onuncu bir on yıl daha geriye gideriz inşallah.
Umarım bir on yıl daha. Evet, bir on yıl sonra tekrar buraya gelir otururum.
O sen de biz on yılda bir randevu yapalım. Şimdi planlamamızı yapalım. on yılda bir görüşelim.
<laughs>
<laughs>
Yok, arada bir çay içmeye, ufak operasyonlara gelirim.
Arada beklerim ama yine. Arada beklerim mutlaka.
Ee, işte minik botokslara, e,
O mutlaka, o zaten, o zaten. Ama operasyon anlamında ortalama, tabii onları, onları söyleyeceğim zaten ama ortalama operasyon anlamında bir, bir on yılda bir kafada olsun.
ne bileyim yüz mezoterapisine falan. Evet, on yılda bir. <laughs> Evet,
En az beş, en fazla on beş yıl diyorum ben hastalarıma ortalama rakam.
evet, on, on yıl, on yıl normal hocam.
Sen de ortalama on yıl olmuş.
Ben bile sigara kullanıyorum.
Evet.
Çok normal yani.
Ama kötü, sigara kullanmak sağlığa zararlıdır diyelim. Bunu da adını da söyleyelim hemen.
Çok zararlı yok.
Zararlıdır. Ha.
Şimdi ameliyata gireceğim diye bıraktım.
Evet.
Bir buçuk aydır kullanmıyorum.
Süpersin.
Ameliyat öncesi hazırlık yapıyorum.
Zarar yapın. İnşallah. Hadi bakalım.
<laughs>
Tekrar hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Hoş buldum hocam. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.